Nifak, münafıklık karakteristiğinin temel özelliklerinden birisi olduğu gibi olmamak. İki yüzlü. İkincisi bizim hakikaten ısrarla üzerine duracağımız bir konu namaz. Bakın namaz da kılıyor bunlar. Namaz da kılıyorlar. Ama nasıl namaz? Namaza kalktıkları vakit tembel tembel, isteksiz, yarım yamalak. Münafık namazı. Biz Müslümanız elhamdülillah ama namazımızı test etmemiz lazım. Karnımız acıkmış sofraya nasıl oturuyor isek, namaza da öyle koşabiliyorsak namaz. Sahabe-i kiram hep böyle. Ama rastgele geliş güzel. Mesela notlardan okuyorum bakın. Vakit almasın diye söylüyorum. Buhari, Müslim'de ve Ebu Davud'da geçen bir hadis. Allah Resulü Efendimiz Hazretleri buyurdular ki, bu ayette belirtilen böylesi bir namaz, münafık namazıdır. Bakın namaz, bildiğimiz namaz. Oturup güneşi gözetler. İkindiden akşama doğru. Güneşi gözetliyor. Güneş tam batacağı sırada kalkıyor, paldır küldür. Tavuğun yem yediği gibi 4 rekat bir ikindi namazı kılıverir. Hani biz yem toplamak deriz ya. Hadiste aynen ifade. O namazda Allah'ı da pek az zikreder. İşte bu. O halde dedik ya aktif Kur'an okuyabilmek ve bu namaz konusu çünkü ibadetlerin tepe noktası. Ne mutlu hakikaten bu namazı dilediği gibi Allah'ın muradına uygun kılıp kılıp halis muhlis bir şekilde hayatını bu manada devam ettirene. Acaba davranışlarımızda var mı yok mu? Ben kimse hakkında böyle bir kanaate varamam. Herkes kendisine bakacak. İbadetimde, eylemimde, niyetimde ne kadar halis muhlis bir hal içerisindeyim, ne kadar kaymalar var. Şahsa özel söylemek istemiyorum. Olduğu gibi olmamak. İki, hakkın hakikatin yanında değil, çoğunluğun, iktidarın, gücün yanında olmak. Allah'ın yanında değil, iktidarın yanında. Yani bu iktidar siyaset anlamında değil. Nerede kim güçlü ise, varlıklı ise onun yanında olmak. Demek ki bu nifak alametiymiş. Yani münafık diyor Kur'an-ı Kerim. Kim de böyle bir, Allah korusun, bir Müslüman olduğu halde böyle bir hastalık var ise kendini test etsin, ayetleri dikkatlice okusun. Hakkın yanında, velev ki bir tek kişi de olsa hakkın yanında olmak, doğrunun yanında olmak, adaletli olanın, adaletin yanında olmak. Burada dikkatimi çeken Münafıkların çeşitli entrikaları, Müslümanlara ayrı, ehli kitabı ayrı, müşriklere ayrı. Kim dengeye bakıyorlar. Kimin dengesi daha ibre yukarıdaysa onların yanında olmak. İşte bu.